Sahip, anneler günü için aldığım yağmurluğu hiçbir yerde bulamıyorum. İnşallah bu çamaşır makinesinin içinde değildir. Burada oğlum, yıkıyorum. Allah, yıkıyor musun? Sahip mama kabımı doldurmuş ama aşağıya koymayı unutmuş. Neyse, anneler günü erkenden uyandırmayayım kadıncağızı. Bakayım burada mı bu? E, burada yok. Anam! Sahip, ne kadar tatlı bugün elin ya. Pudra şekeri mi döktün eline acaba? E sahip, dilim yapıştı sahip. Sahip. E, sahip, sence de bu temizlik işini fazla abartmadım mı acaba? Oğlum yarın anneler günü. Annenin karşısına temiz temiz çık. Anneler günü mü? E, o zaman şu ensemin arkasını da al. Pamuk, bu videomuzu izleyenlerin hepsi kanalımıza abone olsunlar mı? Kesinlikle. O zaman kanalımıza abone olan herkese teşekkür ediyoruz, değil mi? Teşekkürler. Gel bakayım böyle. Bugün anneler günü ve sen beni ısırıyor musun? Anneler günü bugün mü ya? Allah Allah. Evet. Anneler günü bugün ve sen beni ısırıyorsun. Ama sahip, istem dışı oluyor. Yemin ediyorum bak. Anneler gününde senin yavruların seni ısırsa peki? Anneler gününde yavrularım beni mi ısırsın? Bir dakika ya, kafam karıştı. Beni babalar gününde ısırsın. Sahip, inanmayacaksın ama uzaylılar seni hedef almış, hakkın rahmetine kavuşacaksın. Dur seni kurtar. Çocuklar arayın bulun bakayım anneniz nerede? Ee, babacığım, sen anneler günü için hediye almayınca Annem artık bu ne ya, her sene aynı şeyi yapıyor bu adam dedi. Evi terk etti.
Oğlum bugün değil mi anneler günü?
Yo baba, dündü.
Dün müydü? Hay Allah. Hay Allah'ım, ütü masasını açık bırak.
Ne alakası bu?
Ne oluyor ya?
Hadi canım.
Oho, bizimki hala uyuyor ya. Oğlum hadi, bugün okulun ilk günü, hadi koçum.
Ee, sahip beş dakika daha uyuyayım lütfen. Rica ediyorum. Üstümü ört, beş dakika daha uyuyayım.
Olmaz, beş dakikaya servis kapıda olur.
O zaman iki dakika daha lütfen. Neymiş efendim, tüyleri tontiş tontişmiş de yumuşacıkmış. Şunun tipine bir bak hele ya. Sana gıcık oluyorum. Biliyorsun değil mi? Allah Allah, bu ağacı ne ara almışlar bu eve ya? Ben hiç görmedim. Allah! Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Ağaç devirdi.
Yavrum, çocuğum, ne yapıyorsun burada?
Ne mi yapıyorum? Çiçekleri suluyorum.
Çiçekleri mi suluyorsun?
Sahip Allah aşkına dalga geçme, çıkar beni şuradan. Asansör, asansör değil, yemin ediyorum belediye otobüsü gibi ya. Her durağa uğruyor. Şuraya bak, bir inemedim. Üç dakikadır asansördeyim, bir otoparka inemedim ya. Kapıda bir saatte kapanıyor zaten. Daha kaç kat var acaba eksi ikiye? Ben şuraya uzansam acaba? Eksi ikiye gelince bana haber verir misiniz lütfen?
Zeytin geliyor.
Ne geliyor ya anam? Komik mi bu şimdi? Ha?
Komik bence.
Paranın yüzü sıcaktır dedikleri bu muymuş ya? Vallahi sıcacık. Çek. Çek elini. O benim param. Vermem kimseye.
Oğlum, çocuğum, niye hayretle bakıyorsun anlamadım ki.
Niye bakmayayım ya? Küvetteyiz.
Evet, bugün günlerden ne?
E, Perşembe.
E tam perşembe günleri banyo günü.
Her hafta perşembe günü banyo yapacağız diye bir şey konuşmadık ki biz. Her ayın ilk perşembesi olsun bence. Evet evet. Hey, hadi görüşürüz. Aha, ne oluyor ya? Telefonun içine fare girmiş. Dur bakayım. Vallahi fare. Telefonda fare. Hey, başında yıldızlar, bu ne ya?
Evet bak. Yarım kilo almışsın, yarım kilo.
Yarım kilo mu?
Evet. Hala diyet mama yemem diyorsun.
E bana diyet mama vermiyor muydunuz siz zaten?
Yok oğlum, o normal mama.
E tamam, diyet mama verin. Allah Allah. Verdiniz de yemem mi dedim ya? Sahip bir müsaade et de şuraya bir yerleşin bir dakika. E, bir dakika. Heh. E, vallahi burası çok rahatmış ya, sıcacık. E, sen ne yapıyorsun? Beni dinliyor musun sen? Şu telefonla uğraşmayı bırakır mısın lütfen? Sahip şuradan kenardan ben de bir ısırık alayım. Vallahi güzelmiş ha. Sahip ağzı kapalı yersen lütfen, çok şapırdatıyorsun.
Ne yapıyorsun sen burada bakayım? Sen gizli gizli eve arkadaşlarını mı davet ediyorsun?
Ee, kanka neyse sonra görüşürüz, sen müsait değilsin galiba. Sahip bakayım. Ee, bu su biraz soğuk sanki. Ee, neyse ben gerçi girmeyeceğim ama Allah Allah bismillahirrahmanirrahim. Sahip sakın kıpırdama. Neden öyle dedin? Ee, sakın kıpırdama. Ee, sana iyi bir haberim var. O günlerdir aradığımız kötü kokunun kaynağını galiba buldum. Allah Allah, neresiymiş? Senin popişinmiş ay, leş gibi kokuyor. Hay Allah'ım.
O son dönme dolaba binmeyecektim. Resmen ayaklarımın altından yer kayıyor yemin ediyorum. Sağ salim bir eve varsaydım şurada biraz dinlensem mi acaba? Şu son rampayı da çıktım mı o yüksek binanın üstüne çıkmış olurum herhalde. Allah'ım, Allah'ım, eşhedü en la ilahe illallah, Allah'ım sana geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi ucuz kurtuldum ha. Verilmiş sadakam varmış. Sahip bu eve taşındığımız hiç iyi olmadı bak. Ben yukarı çıkmaya çalışıyorum, çalışıyorum, çıkamıyorum.
Oğlum yanda merdivenler var, oradan çıkmayı denesene.
Oradan dedem de çıkar. Önemli olan buradan çıkabilmek. Sahip yavaş. Ee, yeni bir şişe süt içtim.
Öyle mi?
Evet sahip. Ama çalkalama, yemin ediyorum ağzımdan çıkacak şimdi.
Topu almaya çalışırsan başına gelecekleri biliyorsun değil mi?
E ama haksızlık bu. O topu ikimize almıştı sahip.
Tamam, ben el koydum. Bundan sonra bu top benim.
Ama sinirim bozuluyor ya. Her şeye el koyuyorsun. Vallahi sinirim bozuluyor ya. Sahip şuna yeni bir yemek kabı alsanız artık yeter. Hala yemeye çalışıyor ya. Sanki öğütme makinesi, yemin ediyorum. Ee, sahip bu makine çalıştı.
Evet oğlum, çalışacak tabii.
E niye çalıştı?
Oğlum arabamızı yıkayacak.
Bu bizim arabamızı yıkacak gibi durmuyor. Sanki bizi yiyecek gibi. Baba, ee, babacığım. Hiç oralı değil ya. Ay vallahi sinir geldi. Baba! Şşt, babacığım! Kime diyorum ben? Hiç. Vallahi duyuyor mu beni bak ya. Ay sinir geldi, kafam kaşındı.
Oğlum bir dakika dur, bir yoga yapıyorum. Bir müsaade etmedin.
Babacığım. Ee, babacığım Bak geçen seneki gibi aynı şeyi yapacaksın. Bak son güne bıraktın. Git şu anneler günü hediyesini al. Evde huzursuzluk olmasın Allah aşkı için.
Tamam şu yogam bitsin alacağım söz.
Hala yogam bitsin diyor ya.
Holders Big Bang.